Sevmeyeceksin sevmeyeni seni. Olsa da paha biçilmez bir değeri. Duymayacaksın ne sesini ne de nefesini, görmeyeceksin görmek istemeyeni. Parlasa da geceleri ay ve yıldız gibi gökteki, gündüzleri de bir güneş gibi. Vermeyeceksin bir değer vermeyene sana bir eder, küçücük de olsa bir bedel. Yoksa seni üç beş kuruşa pazarlıkla, pazarlarda bir mal eder. Güvenmeyeceksin her gülene gül yüzüne, gülse de öyle delicesine. Aldanma sakın her dostum, kankam, kardeşim diyenlere, hep dese de yüzüne. Dönme sakın arkan ya da sırtın, sen yiğitsin, büyüksün deseler de. Herkes sever sayar, arar bulur seni. Ayağın takılıp düşmedikçe. Sen düşünce gören gözler görmez, tutan eller tutmaz, sevenler sevmez. O çok seven uğruna ölen eş, dost, sevgili ölmez, sevmez düşünce. Tüm dostların, arkadaşların bağımsızlık ilan eder. Birden bağımsız olur hepsi. Ana, baba, kardeş, akraba. Daha dünden el olur, yok olur, kaybolur hepsi. Bir varmış bir daha yokmuş olursun, ışığı söner hayatının. Karanlıkta kaybolursun. Verme sakın, verme sakın ne derdini ne de sırrını en çok sevdiğin, sevdim dediğine dahi. O çok sevdim, seviyorum dediğinde gider verir sırrın ve derdin en sevdiğine. Bugün iyisindir ayakta ve güçlü, satmaz, satamaz ellere, vermez belki. Ama belli olmaz, hiç de bilinmez gün neleri getirir. Gece, gece neleri bitirir. Düşme.
Sanma gün doğunca sabah, batınca akşam olur, gün biter gece olur sanma. Bugün sevenler, sevip tapanlar, yollarına bakanlar daha gün doğmadan kaybolur. Kim bilir günler ne getirir, geceler neyi götürür, kim kimi nasıl öldürür. Kansız bıçaksız, silahsız mermisiz, tertemiz elleri, tertemiz. Hiç öldürmemiş gibi seni, seni o sözleri. Sen düşmedikçe özleyen, bekleyen ve seven seni bol olur. Çok olur böyle, düşme. Kimi öldürür bir sözle, kimi de bir yaşlı göze. Kimi öldürür bir gülüşe, kimi de öldürür gözdeki bir damla yaşla. Ama herkes öldürür dostunu, kansız bıçaksız, mermisiz silahsız, tertemiz elleri, tertemiz, hiç kirlenmemiş. Herkes öldürür dostunu, kimi bir sözle, kimi bir damla yaşa gözle. Kimi de bir gülüşe ama öldürür hepsi öylesine, zevkine, keyfine öldürür işte. Sen düşmedikçe seven, özleyen, bekleyen olur elbet kamyon ya da otobüsle. Düşme sakın, düşme. Gösterme düşüp yıkılsan da, ölsen de. Gösterme ellere. Ayağın takıp düşünce, gösterme sakın ellere. Düşünce sen, sen düşünce ilk en sevdiğin gider ele. Bakmaz dönüp bir geriye öylesine. Düşünce sen, ilk en sevdiğin gider terk edip ellere. Düşünce sen, ilk dostların gider. Düşme, düşme. Sen düşünce dünya dönmez, güneş doğmaz. Fırtına kopmaz, deniz dalgalanmaz. Herkes bir yabancı, bir el olur, tanımaz. Kimi görse seni değiştirir yolu, kimi de tanımaz o, o eski dostu. Kimi yalandan sorar halin hatrın, kimi de hiç umursamaz dahi yokluğunu. Düşmeye görsen, düşmeye görsen dostum, sen düşünce kimse sevmez, sevmez seni. Düşme.